Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle köklü ifadelerle toplama çıkarma işlemi yapacağız. Diğer konular kadar zor olacağını sanmıyorum bu konunun. Toplama işleminin sonucunu bulunuz diyor. 5, 2, 3, eksi 3 kaç eder? 4, 3, kök 2. Şu kök üstündeki 3. 3 kök 2 bu. 2 kök 2 çıkartılırsa gitti bunlar. Kök 2 kaldı. 5 kök 2 de burada gelecek. 6 kök 2 olacak. 2 kök 3 olacak. 3 kök 3 eksi 3 eksi kök 3 gidince eksi 2 kök 3 eksi ama. Yani çok zor değil, çok kolay da değil. Anlayana her şey kolay. 9, 54. Kök içinde bu arada artı. Yok, direkt hiç bozmadan toplayalım. 2 buraya gidecek. 6 olacak oraya. Bu 7 kök 6 mesela. 2 2 buraya geçecek. Eksi 4 kök 5 olacak. 3 karşıya gidecek. Eksi kök 5 olacak. 4 karşıya gidecek. 1 eksi 12 olacak. Yani 3 eksi 6 kök 5. İfadelerle çarpma işlemi. Kökleri derece farklılıkları nasıl kuvvetler genişleme, sadeleştirme ile çarpma işlemi yapılır. İşlemin sonucunu bulunuz. 5. Sadece 5.
6 mesela bak bu da. 2 kök 3 diye çıkıyor çünkü bu. 3'ler kare olarak sayılıyor. 3 geliyor. 3'ün 2 çarpımı 6. 6 18. Bak bu şimdi. 2 kök 2. Neden bu kadar büyük oldu? Falan. Böyle. Mesela bölme işlemi. Kanyon kanyonla bölünecek. Tamam. Gazete kök ile bölünür. İşlemler sonucunu bulunuz. 4 kök 2 cevap 4. Çünkü şunlar gidiyor. Aa, bu 4'ler gidecek şuradan net. 162 ne diye geçiyor? 81 diye geçiyor. 9 kök 2 9 diye çıkacak bu. Bu bölünmez bu arada, buna hatalı basmışlar. İşlemin sonucu kaçtır? Şimdiki 6 değil. Oo, ne? Dur, 2 üzeri 5 desek. 5, 5 olmaz. 6, 6 olmaz. 7, 7, 7 kök 2. 7 de olmaz ki. Neyse tamam. 2 üzeri 2 olacak bu. 3 üzeri 2 aşağısı.
203 diyeceğim. Kes. Kesirlerin ve ondalıkların kökü. Kesirli ifadeler. Payda ayrı, şeyini ayrı alacak. İşimin sonucunu bulunuz. 4 çıkıyor. Bu da 5'te çıkacak. Cevap bu. 0,5. Yarım. 0 0 8. 200 olduğu için 0 0 2 diye çıkacak cevap yani. 1,2 diye çıkıyor. 0,03 diye çıkıyor. 2 diye çıkacak burada. 1,3 2 3 2 bu. Kendiniz yaparsınız. Müfredata uygun şekilde yapmaya çalışıyorum. İki tane soru çözüp kapatalım bugünü de. 8 6 6 kök 2. İşlemin sonucu kaçtır? Şuna boş ver. Şunlara bakacağız. Hepsinin altı aynı. 13 18 8. Cevap Adana. Mesela yani. İşlemin sonucu kaçtır? 5 kök 2, 4, 4 mü? 4 kök 2. Şu da 6. 5. Bursa. İşlemin sonucu kaçtır? Bugünlük bu kadar yeter. 9 dakika olmuş zaten. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.